Bir konu oldu. Burada anlatacağımız konu oruç tutmaya kafasına koymuş ve sonrasında neler yaşayacağını bilmeyen annelerimiz için olacak. Öncelikle şunu soralım. Oruç tutarsak anne sütümüzde herhangi bir değişiklik olacak mı? Yani anne sütümüz oruç sonrasında bir şekilde etkilenecek mi? Geçtiğimiz senelerde Türkiye'de yapılmış bir çalışmanın sonucuna göre makro besinlerin anne sütü içerisindeki bileşimi, yani protein, karbonhidrat, yağ gibi besinlerin bileşimi ciddi oranda değişmemiş. Ve değişmemesi nedeniyle anne sütünüzün bebeğiniz açısından büyüme gelişme sağlayıcı etkinliğinde herhangi bir değişim olmayacağı söyleniyor. İkinci aşamada mikro besinlerin, yani magnezyum, çinko, selenyum, potasyum gibi besinlerin oranı anneden anneye ve anne sütünden anne sütüne ciddi değişiklikler göstermiş. Çok uzun süre yapılmadığı sürece bu konuyla da ilgili ciddi bir sorun yaşanmayacağı hakkında görüş bildirilmiş. Vitaminler tarafına baktığımız zaman A, E ve C vitamini haricindeki vitaminlerin beslenmedeki azalma nedeniyle miktarının azaldığı saptanmış. Bütün bunların sonucunda da bir sonuç